Sönmez bize beş adet güdümlü yollamış. Teşekkürler P U B G Fö, Sercan, Aslı, Gülfidan. Teşekkür ederim destekleriniz için. Sağ olun arkadaşlar. Bir başlayalım mı o zaman ya M iki yüz kırk dokuza? Ufaktan. Şöyle bir... Ben bir kıyafetlere bakalım. Şöyle bir şeyimiz var. Yıkılmış bir surat. M iki yüz kırk dokuzun... Of, tipe baksana ya. Çok iyi değil mi? En yüksek. Hadi bu. Aa, kıyafete bak. Benim kıyafetimin deseni ha. Yıldızlar falan. O kıyafette kullanılır bu. Baya güzel gider. Ya ben aslında bunu gördüm bu halinin de. Birden böyle seviye birden en yükseğe tıklayınca çok böyle gözüme güzel geldi ya. Kademeli olarak bakmıştım ben bu silaha. Şu an güzel gözüküyor. Bak. Öldürme efekti, temel görünüm, gelişmiş suret bu. Sonra tak. Kaç istiyor? iki, dört, yedi. Tam da yedi tane var. Ama e, boya yetmeyebilir arkadaşlar. Boya ile ilgili sıkıntılarımız var. Şu ne ara tükendi dağılmadık ya. El kamerasını kapat. <laughs> El kamerası. Kapattım şimdilik. Ee, buna bir şey yok. Şey yok. Bunda popülerlik var. Oo, bu arada popülerliğimiz ne oldu arkadaşlar? yedi yüz yetmiş sekiz milyon. Neden yedi yüz seksen milyon değiliz acaba, sorabilir miyim? En son neler yaşanmış şöyle. Yav. Yav. Elmas. Elmas dört. İsmini direkt öyle okudum çünkü ismi yok. Ee, bir kalpli arabanı alırım demiş. Bize yirmi bir saat önce bir araç göndermiş. Böyle kalpli araç gönderelim kardeşimize.
Ha, on dört tane uçak ne? üç yüz elli bin popülerlik göndermiş. Y T Zemheri Games. Çorbada bizim de tuzumuz olsun. Kardeşim fazla olmuş. <laughs> Eyvallah. Çok teşekkür ederim manasında yani. Diyorsan beni sal kardeşim. Bu arada Fatih'sin. Severim. Doğru yoldasın. Taç beş. Abi bizim takipçiler böyle işte. Taç, As, Fatih. İlk beş, ilk on falan. O şekilde arkadaşlar yani. sıfır altı sıfır altı Cellat. Gör artık abi demiş. Bize bir araç göndermiş. Gördüm kardeşim benim. X Vedat. Kral seviliyorum, bir mesajda araç alırım demiş. Böyle. Kalpli bir araç göndereyim. M iki yüz kırk dokuza bir döneyim ben ya. Şunu bir yükseltelim.